Göre hayat biraz.
Yerleri gör.
Arkadaşlar çıkın.
Betül o zaman sen ortaya otur.
Niye?
Emoş buradan yap ya.
O diyor ki şey.
Ben böyle daha rahat çekiyorum. Ortadan güzel çekemem.
Tamam al.
Betül oynamıyor. Biri mesaj attı bana.
Ben foto çekiyorum, merak etme.
Kürşat'ın katili.
Bakacağım abla Emoş, senin desteğin
Güzel.
Oha gözlük
lütfen.
Tamam, bunu yere katsam şey olur mu?
al.
Yok. O gözlükle bir bak şimdi.
Ya.
Jeton attın mı?
At, yo atmadım.
Oha şu karizmalara bakar mısınız?
Korkunç gözüküyorum
Şu karizmalara bir bakar.
Sıfır, sıfır beşte fotoğrafımızı çeksene.
eminim.
Aa evet.
Flash'la.
Hayır hayır.
Ne?
Şöyle yap üçlü.
He he üçlü.
Ha. Ya Allah biz onu beceremiyoruz ya.
Ver ben çekeyim.
Normale göre hayat.
Bende gözlük yok, olmaz. Ben size çekeyim.
Sen gözlüğün var işte ya.
Ya.
Olmaz. Ben sizi böyle sıfır beş çekeceğim.
Tamam bari tepemizde tepemizden çek.
Tepemizden çekeyim.
Buradan tepemizden.
Çok korkunç oldum şimdi.
Ayağa kalkayım ya da durun ya.
Korkunç.
Ha.
Yine orta parmak.
Oha çok iyi böyle.
Bakmak istemiyorum.
Emo şöyle dur, böyle dur.
Emoş bak.
Ha. Of of şuna bak, karizmaya bakar mısın?
Bakayım Allah için nasıl çıktı.
Bir dakika dur. Ay bir dakika oturabilirsem inşallah bakarsınız. Ay. Selam arkadaşlar.
Korkunç.
Of
Oha.
Ya bu ne ya?
karizma.
Benim kafam nasıl çıkmış?
Ben çok beğendim.
Bir daha çekeyim mi? Bir daha çekeyim mi?
Ben çok beğendim.
Bir daha çekeyim dur.
Benim kafama bakar mısın? Evet.
Ama biraz daha yukarıdan çek.
Tamam da bana doğru tutma, kafam kocaman çıkıyor.
Ortalama bir şey yap. Çok sıcakladım.
Ya nasıl yapayım? Dışarı mı çıkayım ya? Ne istiyorsunuz ya?
Çok sıcak.
Çok sıcak.
Öyle dur. Evet Nisa öyle dur bence. Şöyle dur. Şöyle bir şeyler yap. Hareketler yap. Bir dakika parmağım çıkmış pardon. Bak böyle güzel, böyle güzel. Müthiş. Bir de şöyle çekeyim.
Bakabilir. Aa!
Bak of bu müthiş.
Allah kahretsin. Betül.
Ama bu müthiş olmadı mı?
Hayır, üçümüz de çekilelim.
Evet, Betül.
Bende gözlük yok, çekemem.
Ya Betül bir şey
Gözünde
Olayı bu.
olmaz.
var gözlük.
Olayı bu.
Betül bir şey olmaz.
Ya.
Uzak gözlüğü bu imkansız.
Tamam bir şey olmaz, anı kalır.
Sen çek.
Gözlüğünü bana verirsen çekerim.
Al.
Benim iPhone cahilliği.
Dur ben de ikinizi çekeyim sonra üçlü çekeyim. Nasıl çıkılıyor ya?
Çıktın mı?
Normale göre hayat biraz <laughs> gidiyor.
Abla ağır çekimde mi olması gerek?
Bir dakika dur. Ayarlayıp veriyorum inşallah.
Çok sıcak.
Verdiğimiz jetonun hakkını çıkarıyoruz arkadaşlar.
Normale göre. Normale göre hayat biraz
Gözüm.
Arka kamera değil mi?
Aha, gözüm ağrıdı gözlükten. Otur ben sizi çekeceğim.
Ağır çekim yapmayalım bence, yok.
Valla ne olduğunu bilmiyorum.
Fotoğraf. Şimdi biz sadece fotoğraf çekeceğiz.
Evet.
Terden gebereceğiz şimdi.
Tamam. Tamam bu arka kamera.
Abla hadi klostrofobi tuttu.
Böyle tut üçlü istiyorsan.
Hayır ben sizi çekeceğim sonra üçlü çekeceğim.
Tamam direkt böyle çek o zaman, direkt böyle.
Tamam otur artık.
<laughs> Otur lütfen.
Otur bir dakika, oturacağım inşallah. Çık Emoş.
Bunu sıfır beşe alıyorum.
Of korku.
Biraz daha mı tepeden çeksek sanki?
Korkunç
Güzel oldu bu arada. Bir daha, bir daha, bir daha.
Bakalım.
Of yeter.
Tamam.
Bakayım bakayım.
Şimdi üçlü.
Çevir.
Normale göre.
Hayat. Manifest. Dudaklarım balkon.
Acaba ne diyor?
Oldu
Nasıl bir hareket?
Bakalım bakalım bakalım.
herhalde ya.
Ben çekeyim.
Artık jetonları atabilir miyim? Olmuş mu Allah için?
Rezalet.
Bir dakika Emoş bize bakalım gel. Nasıl kör ettik be? Bak bak tiplere bak.
Çok hoş.
Hadi atıyorum artık, dayanamıyorum çünkü. Nereye atacağım? Buraya mı?
Tamam güzel güzel.
Görüyor musun tiplere?
Buraya mı atıyorum?
Gayet, tam gayet güzel olmuş okey.
Bence de. At hepsini.
Al gözünü al.
Of çok sıcak ha.
Harbi ya, bu ne?
Bayılacağım.
Burası niye bu kadar sıcak?
Neden acaba?
İşte neden?
Ya da fotoları yazık fotolar.
Şuna bak. Normale göre hayat biraz hızlı gidiyor.
Bu şey, oy çok karanlık oldu. Kapatın lambaları dostlarım sayacağım.
Arkadaşlar bu sıcak ne ya?
Oha, benim bir tane tuşum yok.
Ay korktum.
Benim bir tane tuşum yok.
Nasıl yok?
Bak.
Birinin telefonu gerçekten çalıyor herhalde.
Göremiyorum.
Benim. Kim?
Baban.
Allah kahretsin.
Ya bir abim, bir babam, bir annen.
Beni aramayın bu konulardan dolayı ya.
Efendim baba.
Oha Emoş foto çekiyor.
Neyi seçelim?
Gökkuşağındayım.
Betül çek. Dur Betül çekecek mi? Niye yaptın?
Ne?
Çekemedi ya. Sen ne seçtin?
Özal.
Ben böyle çek. Böyle de hiç güzel çıkma ol ki.
Sana söyleyecektim de sabah açmadın.
Benim de arkadaşım var, tamam mı? Yazışa şey falan yazıyor.
Yo, aradım valla.
Çıkma ol ki yapamıyorum falan. Aynı böyle konuşuyor bak.
Hat, hat meşgul dedi.
O yüzden ben böyle konuşmaya başladım. Yapamıyorum.
Must be some kind of laboratory.
Ay Japonca konuşuyor sanki.
Neyse tamam.
Anyone infected by our microbes will quickly transform into a monster like the ones you've seen here.
Tamam. Tamam hadi bay bay.
Ya bu üç D görüntü bulanık çıkıyor ya.
They make a magnificent weapon, don't you think?
Medine babam arıyor.
Do be careful, by the way. The microbes can enter through even simple scratches.
Ne, ne seçtin? Nereyi seçtin?
I don't want to die in this place.
Laboratuvar.
We're getting out of here alive.
Ya bir şey diyeceğim, benim bir tane tuşum yok.
Ölmek istemiyorum diyor burada kız.
Ya bir şey olmaz.
Ay koltuk titriyor.
Kız burada ölmek
Ya keşke
Oha, hava geliyor.
istemiyorum diyor.
flaşı açsaydım. Hiç gözükmüyoruz.
Hava geliyor. Hava geliyor.
Arkadaşlar çok iyi değil.
Ay!
Flaşı açayım hiç gözükmüyoruz.
Benim telefonumdan aç. Betül vursun, benim telefonumdan flash aç.
Betül vur Betül.
Nerede?
Betül vur.
Ben hangisiyim?
Betül mavi.
Mavi mavi.
Telefonu
Poşetin dibinde. Ay birden çıkınca o kadar korktum ki. Üstten üstten aç.
açılmıyor.
Direksiz açılıyor.
Oha böyle ben gözüküyorum. Ama ben
Ay birden örümcek çıkınca o kadar korktum.
Nereye katacağım bunu?
Şuraya koy.
Emoş gözümüze soktu. Allah razı olsun.
Emoş flaşı bize doğru çevir. Emoş flaşı bize doğru çevir.
Ya ölür müsün ya? İstemiyorum. Seni görmek istemiyorum.
Du- duvara daya. Emoş duvara daya flaşı bize doğru.
Allah kahretsin. Kör oldum.
Why do they leave like that?
Çok korkunç.
<laughs> Birden çıkınca
Hiçbir şey görünmüyor. Gözüm kör oldu ya.
Ya birden bir şey çıkacak kesin ya.
Arkamda diyor kız, arkamda diyor ya.
Anladım. Ben öldüm.
Arkamda diyor buzlarım evet.
Ben öldüm. Ya tek kaldım. Ben bunu tek nasıl öldüreceğim?
Lan
Ben öldüm, ne yapayım?
Come now, surely you're capable of more than that.
Ben de öldüm. Aa öldük.
Ne kadar beceriksiniz ya.
Biraz hızlı ol bak.
Böyle bir, böyle bir eğim var mı?
Çok korkunç.
Millet öldü sizin yüzünden.
Hadi gidelim.
ya bir tane daha oynayalım.
Bu bu kadar mıydı?
Evet.
Bir tane daha oynayalım.
Rezalet.
Tamam hadi yapalım.
Rezalet.
Bir tane daha
Gözüm
Bir tane daha
oynayacağız.
gözüm kör oldu, oynayalım.
oynayalım mı? O kadar kork. Bu sefer başka bir yer seç.
Evet.
Now that's what I call entertainment.
Kusacağım.
Oha, bu yansımadan foto çekebilirdik. Ya biraz akıl var, mantık var ya.
Çek o zaman.
Ay.
Ödüm patladı.
Başlayacak oyun, başlayacak.
Bir şey olmaz, atmadım daha, çek.
Ya at at.
Tamam çek. Ya vallahi.
Ya bir atıyorum işte ya.
Normale göre
Oha.
Hayat biraz hızlı gidiyor.
hayat. Şimdi ben e, seçtiğimi hatırlıyorum. Başka bir şey seçelim. Dört tane atacağım ha.
Aklım normale göre biraz bir şey oluyor. Nasıl bir duygu? Hayır, dudaklarıma fokus acaba.
Hayır. Üç de.
Üçte zaten. Tamam.
Anladın mı?
Ama kör oluyorum, kör.
Tamam üçte.
Ha, okey.
En seç. Şeyi seçin, Prison, Prison, Prison.
Normale göre. Durun, ben hatırlıyorum. Şu bunu seçmiştim. Hangisini seçeyim? Şu.
Bence Prison seçin.
Tamam, bunu seçiyorum.
Ben yok muyum?
Hapishane.
Sen varsın ya, o ne demek?
Bas tuşa.
Ha. Ha geldim.
Bastın mı? Tamam. Prison seçiyorum.
Orası neresi?
Evet evet.
Hapishane.
Aa, Prison Break.
Tamam.
Of.
Ya. Beşik gözükmüyor.
Şu ışık gözümü çok kötü alıyor.
Ya gözüme vuruyor direkt, kafam ya.
Medine babam arıyor.
Dudaklarıma fokus.
Normale göre.
Acaba ne diyor?
Acaba ne diyor? Ya of, kesin birden bir şey çıkacak ve hava, ama hava geldiği için mutluyum. Ya of.
Betül buradan hava veriyor zaten bana.
Çok korkunç. Korkunç.
Oha bu daha güzelmiş. Ben bunu daha çok beğendim.
Ya ben bu gözlükten korkuyorum.
Who are you?
Ben böyle oynayacağım.
Betül'e ver o zaman.
Now that you are awake, the games can begin.
Dudaklarımın
Are you the one who abducted us?
ben
The rules are simple.
Abi var.
Dur, bu, bu neyin dansıydı? Ha, zamansızlık ilk başta sandım hep
Ben eğimini ayarlıyorum sesini bir dakika.
This is not happening.
kalacağız yetmiyor hiçbir iltifat hissettirmiyorsa boş,
Bugün rezil sesli bunları söylemek.
boşa dökülen yaşlar artık gözüme bak.
Ben bakarım.
Not that way! There's another door over here!
Bu G iki kadar korkunç değildi.
Evet ama o bizden.
Hikayesini daha çok beğendim.
Ya Betül, Betül burayı sallayıp gidiyor, seni geliyor sanıyor.
Ya bir dakika ya tamam.
Videodaki yüz ifadeleri o kadar merak ediyorum ki.
Bir dakika ben de buradan çekeyim Allah için.
Oha, bununla edit yapabiliriz ama. Evet ama ne editi?
It looks like some sort of prison.
Şey işte komik editler yani komik editler falan derken şey.
Herkes oha oha çok iyi poza çıkardım. Oha.
Hayır ya. Ha, hayat teknikleri zaten.
Çok iyi poza çok iyi poza çıkardım.
Aa evet. Dudaklarından ay korktum.
Herkes
Gelme.
Why is this happening to us?
Why is this happening?
Emoş bu eğiminin beceriksizliği hakkında ne?
Betül ne yapıyor şu an?
Fotoğraf çekiyor.
Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız.
Video çekiyorum yalnız. Sandım hep
Yetmiyor hiçbir iltifat hissettirmiyorsa.
Ya rezalet ama rezalet.
Yaşlar çat kapı gelirim aklına oğlum modun üzerinde.
Ayça söyle. Emoş sen Ayça söyle. Ayça söyle.
Ayça'yı söyleyemiyorum. Hadi Emoş odaklan.
Niye? Odaklandım.
Yeşil yerleri vur.
Hadi bizim çocuklar hadi bakalım.
Geber. Aa ne oldu?
Bu arada bu tek takımın gerçekliği de güzel olacak.
Ge hayır şimdi gebertecek salak.
Ah ah.
Stella!
Dur dur.
Vur. Benim bir tane tuşum çalışmıyor.
Ah.
Abi.
Geber. Oha iki tane birden geliyor Nisa.
Emoş o sende.
Oha.
Oha beni gebertiyor.
Elim çok acıdı.
Benim de.
Emoş dur. Bir dakika bir dakika çok iyi poz yapalım ya.
Zamansızlık ilk başta. Elim acıyor.
Benim de benim bir de tek tuş var.
We can go through here.
Bütün herkesin.
Emoş şunu şöyle tut bakayım. Bak çok iyi poz buldum.
Ay geliyorlar. Elim ilk başta sandım hep birlikte kalacağız.
Zamansızlık ilk başta sandım hep.
Aldım.
Zamansızlık.
Çok
Hep Canın azalmış.
Ne? Canım mı azalmış?
Evet.
Canım mı?
Ya bir sus artık. Geldiler. Ben aa öleceğim.
Evet.
Neredeler?
Göremiyorum. Ya ben ölmek üzereyim ya.
<laughs> Ya Nisa ya.
Okay, we have two doors.
Hadi hava gelsin.
Aa. Ne oldu be?
Titriyoruz.
Ay geçiyorlar.
Birden gelecek kesin var ya.
<laughs> Geldiler Ruh.
Çat kapı gelirim.
Abi geldiler abi.
Y K S yirmi yedi tayfa. Aa.
Bu ne lan? Silahım nerede?
Öldün mü?
Yo.
Benim de yok. Aha buldum.
Anne mi dedin? Ha dışarıdan mı dedin?
Evet. <laughs> Evet.
Ben Ya ben öldüm ya.
Aa ben de öldüm.
Bir şey diyeceğim, bu çok iyi olmadı mı?
Don't tell me you're already giving up.
Evet. Oha bak.
Bu çok iyi olmadı mı?
Evet.
Müthiş oldu bence.
Çat kapı aklına gelirim. Annem arıyor.
Bir şey yapalım hadi gidelim.
Oha bu çok